YouTube kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. İnanılmaz bir video ile karşınızdayız. Ee, Herbalife ürünlerinden bir kısmını kullanarak e, süper bir poğaça yapacağız böyle. Ee, o kadar lezzetli ki, o kadar lezzetli ki. Yani bunu her yaptığımda yemeğe doyamıyorum. Domates çorbası, Herbalife gurme domates çorbası. Ee, Hartwell kullanıyoruz. Herbalife ürünleri olarak bu iki tanesi. Ee, biraz bu neydi?
Kepekli un.
E, kepekli un. Bu ne kadar kepekli un kullanıyoruz? Ee,
Or- orada senin kullandığının iki katı kadar var. Ne kadar yapacağını bilmediğim için. En sondaki tarife göre.
tamam, bunu yapar, yaparken ona göre zaten ölçek de koyacağım.
Hı hı. Hı hı.
Yaparken ona göre koyacağız. Kepekli un, ondan sonra yulaf unu, yulaf ezmesinden böyle öğütüyoruz, un haline getiriyoruz.
Hı hı.
Biraz maydanoz dereotu, böyle bir çay bardağı kadar yoğurt. Ondan sonra biraz sulu yoğurt kullanırsanız daha iyi olur. İki tane yumurta, ee, beyaz peynir kullanıyorum ben. Dilerseniz kaşar peyniri de kullanabilirsiniz veya kaşar peyniriyle beyaz peyniri karıştırabilirsiniz. Sizin tercihiniz. Zeytinyağı kullanacağız. Ee, biraz da çeyrek çay bardağı, yarım çay bardağı, çeyrek çay bardağı arasında zeytinyağı kullanacağız. Şöyle ben bir çayımdan içeyim.
Çayınızın da rengi pek açıkmış.
Çok sıcak. Yandım. <clears throat> Şimdi başlayalım mı hemen?
Ben de şöyle yaklaşayım o zaman sana doğru. Malzemeleri karıştırırken görsünler şöyle tabağın içini.
Hemen şuradan domates çorbası. Bir, iki ve üç. üç ölçek domates çorbası koyduk. üç ölçek. bir, iki, üç, dört oldu. dört,
Diğer tarife bak istersen en sondaki.
dört, dört, dur, dört.
Hı.
dört oldu. Al bu da beş.
Beş.
beş kaşık da Hartwell koyduk. Ondan sonra kepekli undan bir, iki, iki kaşık da kepekli un kullandık.
Yulaf unundan da, bu da un değil aslında. <laughs> Yulaf kepeği tam öğütülmemiş ama. Bir, iki kaşık da yulaf unu kullandık. Evet. İki yumurta. Bunu bir kıralım şöyle.
Yumurtalar birbirine vurarak kırılır.
Birbirine vurursam <laughs> ben darmadağın ederim onu. İki, iki tane yumurtayı kırdık ve
Ve yoğurduk. Çatal ya da kaşık vereyim mi?
şöyle bundan mı kullanayım, nereye koyayım? Aslında buraya bir kaşık koysam daha iyi olurdu da. Şöyle şu kadar yeterli sanırım. iki, üç, şöyle göz kararı biraz koydum. Peynir. Aslında buna şey de koyabilirdik de. Ee, tercih işte ne kadar tercih ederseniz. Yoğurdu ekledik.
Al şöyle kaşık vereyim istersen.
Kabartma tozu.
İhtiyacın varsa.
Ne için onu? Kabartma tozu. Bir paket kabartma tozu kullanıyoruz. Tamam. Bu maydanoz dereotu. Bol istiyorsanız bol kullanın. Ben biraz bol koyacağım. Daha güzel oluyor. Daha güzel bir pişerken de yerken de harika bir kokusu oluyor.
Hmm.
Bol kullanın.
Hmm. Peynirle karıştırmıyorsun yani.
Yok. Hepsi, hepsini boca ediyorsunuz malzemeyi.
Peki içine ekstradan peynir koyacak mısın?
Ekstradan peynir içine bence koymaya gerek yok.
Hmm.
Zaten yeterince lezzetli olacak. Burada e, yağı siz bil-, bilirsiniz ne kadar koyacaksınız. İsterseniz yağsız da yapabilirsiniz, onu da söyleyeyim. Yağsız da olur. Ama hani ben, e, zeytinyağı da kullandığım için yarım, e, çay bardağı kadar kullanıyorum. İsterseniz çeyrek çay bardağı, isterseniz hiç kullanmayın. Çünkü yumurta falan da var içerisinde. Lezzeti gayet iyi olacaktır yağ kullanmasanız bile. Ama, e, biraz daha lezzetli olsun diyorsanız zeytinyağı kullanın. Ben şimdi bütün malzemeleri koydum. Yoğurmaya başlıyorum. Şey olduğu zaman eğer cıvık gelirse ben bunun üzerine zaten ekleyeceğim. Birazdan da göreceksiniz.
Şöyle yoğrulma kısmını gösteriyorum. Vallahi inanılmaz lezzetli oluyor. Hem protein hem de lif kaynağı bir poğaça.
İçinde gördüğünüz gibi çok fazla un yok. dört kaşık un var. Onun dışında Herbalife ürünü var.
Ve
Protein ve lif oranı yüksek bir.
miktarına göre isterseniz ara öğünde kullanabilirsiniz. Yani ara öğünde bir tane poğaça yiyebilirsiniz.
Şunu açayım.
Ya da Ana öğün olarak da, yani nasıl shake içiyorsanız domates çorbalı vesaire olduğu için ana öğünde de tüketebileceğiniz bir poğaça. Bir de yediğinizde doyduğunuzu hissediyorsunuz değil mi hayatım? En önemli nokta bu.
Aynen aynen.
Yani
Yani başka bir poğaçada bu kadar e, doygunluk hissedemezsiniz. Bir iki tane poğaça yediğinizde kendinizi doymuş hissediyorsunuz. Normalde dışarıdan poğaça yiyin veya evde poğaça yapın. Doymazsınız, hani üç tane beş tane yemeye başlarsınız. Biraz Hartwell, biraz da kepekli undan böyle şey yapabilmek için, tutturabilmek için bir kaşık kadar kullanıyorum.
kabartma tozu koydun ya, kabartma tozu yerine maya koyamaz mıyız?
Maya da kullanabiliriz. Evet. Maya da kullanabiliriz. Ben mayalı da yapmıştım bunu bir sefer. Mayalı da güzel olmuştu. Tercih. Tercihen maya da kullanabilirsiniz.
Ya böyle piştiği zaman kuru pastayla şey, e, poğaça arasında bir kıvam oluyor.
Şey yapıyor ya böyle hani e, ne diyorlar ona? Ee, sokak arabalarında satılan poğaçalar vardır. Aynı onun gibi bir şey yakalıyorsunuz.
Hmm.
Lezzeti yakalıyorsunuz. Şöyle elimle koyacağım.
Aman elini her yere sok zaten. Evet. Tuz koymadık.
Tuz koymadık çünkü domates çorbası yeterince e, tuz şeyini e, hissettiriyor. Yani tuz olmasa da içinde gerek yok. Çok tuzlu gelir size eğer ekstradan tuz ilave ederseniz. Bence hiç tuz koymayın. Domates çorbası onu karşılıyor.
O kadar çok domates.
Kulak memesi kıvamında gibi bir şey. Yani öyle oldu hemen hemen. Şimdi biraz elime hala bir yapışıyor. Onun için biraz daha Hartwell kullanacağım.
Şu artık biraz daha
Böyle elimle deniyorum tekrar yapışıp yapışmamasını.
şekillendirmek.
Birazcık daha, biraz daha kullanacağım Hartwell.
Kullandığınız yumurtanın büyüklüğüne göre içine girecek kuru malzeme değişecektir.
Aynen.
Hani yağınızın, yoğurdunuzun miktarına göre. Ondan dolayı
Şimdi bunun yeterli olduğunu düşünüyorum.
hemen şöyle yaklaşıp bir de şekillendirmeyi gösterelim.
Çok basit. Bakın hiç şeye falan gerek yok.
Şey yaparken de şöyle.
Açarken de gene Hartwell'le destekliyor.
Evet.
Tamamen böyle lifli. Bakın. Mesela bunu böyle katlarken içine peynir de koyabilirsiniz.
Tabii dışında peynir olduğu için ben gerek görmedim hiç. Bu kolay poğaça diyebiliriz buna. Kolay poğaça. Böyle. Bunun dışına şey yapabilirsiniz. Ee, onu getirmemişiz biz ama e, çörek otu, susam, bunu kullanabilirsiniz.
Fırınlamadan önce yumurta sarısı sürüp
Evet, yumurta sarısı sürüp ondan sonra e, çörek otu ve susam üzerine ilave edebilirsiniz. Çok süper, hem görüntüsü süper olacak. Ee,
hem de çörek otu inanılmaz bir tat veriyor domates çorbasıyla.
aynen. Ben bunu şimdi göstereceğim zaten şeyde de. Üzerinde çörek otu koyacağım. Koymadan yapmayacağım. Çünkü çok lezzet veriyor. Aroma, güzel bir aroma katıyor.
Birazdan tepsinin pişmiş haliyle görüşürüz arkadaşlar.
Aynen, görüşürüz. Evet arkadaşlar, sona geldik. Final. O finali şöyle göstereyim. Hemen onu bir böyle bir yiyeceğim. Şu güzelliği. Bakın şu güzelliğe bakın. Hmm.
Uf, bak duman çıkıyor, duman duman.
Lan. Var ya. Harika. İnanılmaz. Böyle bir şey yok.
Tamam, şimdi bu tadı nasıl adlandırırsın? Ne tadı?
Kuru pastayla poğaça demiştin ya videonun başında.
Hı hı.
Kuru pastayla poğaça arasında daha çok poğaçaya yakın ama o kuru pastanın kıyırlığı var böyle.
Tamam, peki ne hissettiriyor yerken? Yaktın gene damağını değil mi?
Ben her zaman yakarım. Yediğim şeyi sıcak yemeyi seviyorum. Fazla uzatmaya gerek yok. İnanılmaz bir şey. Kesinlikle en kısa sürede bunu deniyorsunuz. Beğeni, yorum, paylaşma, bunları kesinlikle unutmuyorsunuz arkadaşlar. Görüşmek üzere.